<coughs> Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bugün kardeşim gittiği için birazcık kısık sesle konuşuyorum. Ve arkadaşlar bir şey soracağım ya. Tek bu benim başıma mı geliyor? Ya video çekeceğim tamam mı? Sonra kameranın, yani kameralar kayboluyor ortadan. Yani çok saçma sapan bir olay. Ben o yüzden bugün telefonla çekeceğim. Zaten şimdi alt kata inip e, kameralarımı almadan önce... Ya gidecek kardeşim, şimdi kardeşime alışmıştım açıkçası, birazcık üzülüyorum. Şimdi alt kata inelim arkadaşlar. Kapatalım. Evet geldik arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim ay şu sabahtan beri açık mı ya? Bu arada arkadaşlar ben alt kata fazlasıyla inmiyor. Ha burada varmış. Arkadaşlar benim burada bir sürü kameram vardı. Hepsi yok oluyor ya. Gelmiyor mu? Ben bunu boşuna mı aldım? Ya şaka yapıyor olmasın. Ciddi misin ya? Biz artık böyle çekeceğiz arkadaşlar. Telefonu da şuraya koyayım. Neyse arkadaşlar. Ee, ne yapacaktım ben? Ha, elimi yüzümü yıkayacağım. Şurada bir kalsın. Ah. İşte alayım. Evet. Sildik. Allah kötü niye? Üst kata çıkalım arkadaşlar. Önceden bir saniye bir durun. Bu mu daha iyi, bu mu? Bilemedim. Neyse şu pembeli kalsın arkadaşlar. Bu yedek için ben bunun pilini bitirmek istemiyorum. Pil derken hafıza işte. Aa, karıştırıyorum ya. Şey işte arkadaşlar. Şarj şarj ne pil ya. Neyse arkadaşlar üst katta görüşürüz. Evet geldik arkadaşlar. Şimdi e, ilk olarak kardeşim gideceği için ona kahvaltı hazırlamak istiyorum. Ama o tutturdu ben evde yiyeceğim diye. Ben yine de ona kahvaltı hazırlayacağım arkadaşlar. Sabahları çoğunlukla aslında süt içmeyi sever arkadaşlar. O yüzden onu şöyle bir sütünü getirelim. Sütünü şöyle şuraya koy. Arkadaşlar bu arada ben kahvaltımı yapacağım ama şimdi de kahvaltımı yani şimdi yapmayı planlamıyorum. Ha, haşlanmış yumurta çok sever. Şu, şu alalım. Getirelim. Basalım düğmesini, bekleyelim. Ya da ben bir şey yemesem ne bileyim ya. Hiç canım şu an hiçbir şey çekmiyor. Hiçbir şey yiyesim yok. Nutella var. Ah, hiçbir şey yiyesim yok. Hiç aç değilim. O sıcak sıcak seviyor. Biz birazcık daha devam edelim arkadaşlar. Ben sadece süt içeceğim.
Neyse. Uf, her taraf dağınık. Uf. Evet. Canım sıkıyor. Evde arkadaşlar yapabileceğim bu arada benim hiçbir şey de yok yani. Bir dahaki videomuzda çoğunlukla evi toplama videosu olacak. Çünkü etrafa bir bakar mısınız? Çok dağınık. Neyse şu an ev hal... Ay şunu çıkart. Ev halinde olduğum için şöyle bir yüz tarıyorum. Bu değil, bu değil. Heh. Geceliklerle etrafta gezemem yani. Çünkü ne için diye sorarsanız arkadaşlar. Çünkü yani şey yapabilir. Mesela birisi gelir bir şey olur falan. Allah korusun böyle tipsiz tipsiz çıkmayın karşılarına. Şu tavşancık çok komik. Komik ne alaka, tatlı olabilirdi ama şu an onları almayacağım. Değil, değil. Ha bu. Alana kadar canım çıkıyor evet. Bugün hiç böyle maske falan filan yap yapacak havada değilim. Bakın tipe bakın. Duydum yani. Allah korktum be. Korkma korkma. E, çıkar mısın? Ha, özür dilerim. <laughs> Pardon arkadaşlar. Hazırım. Yaren ben hazırım. Hı, tamam. Evet sen hazırsın. Şimdi gideceksin. Evet evet şimdi gitmem gerekiyor. Saate bir bak. Eğer saat on bir ise gitmem gerek. Çünkü on birde geleceğimi söyledim annem için telaşlanmasın. Pardon pardon. on bir yirmi ise gitmem gerek. Niçin? Ay doğru, evin gitmeyi gelme uzaklığı yirmi dakika falan sürüyor neredeyse. Evet evet. Ee, saate nereden bakacağım? Nerede saatim benim? Aa, telefonum alt tarafta kaldı. Heh. Saat. Ha, tamam. So. Efendim. Saat daha on bir on. on dakikam var. Tamam ben o on dakikada saçım başımı tararım. Direkt çıkarım. Öyle bir şey yok. Otur. Otur. Kapatalım şunu da. Al şu yumurtayı. İç sütünle birlikte ye. Bırak şunu da. Bırak. Ye şununla birlikte. Ben de tarak getireceğim. Sonra saçını tararsın gidersin. Okey. Ver bir çantanı. Benim bir işim var. Yarın ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum. Of of. Ay. Ay şimdi bunun parası, parası yoktur. Ben hiç buna uğraşamayacağım. Nerede şu para? Ha. yirmi lira buna yetmez ki. Şuradan şöyle bir para alayım. Değil. Heh. elli lira versem yeter. Uy öyle. <laughs> Heh, tam elli lira. Bakayım başka param var mı? Vereyim çocuğa. Ha. altmış, yetmiş. yetmiş lira iyidir. Annemden para almasın bari bir hafta. Oy öldüm. Şimdi şunları şuraya koyayım arkadaşlar. Önemli olanları buraya koyuyorum. Banka şeyi, pompom, emperium şeylerini buraya Emperium, emperium. Ay hiçbir şey bilmiyorum işte. Oraya koyduk. Neyse tamamdır. Kardeş yedin mi? Hayır. Hadi ye. Tamam sakin. Yiyorum. Ah bitirdim. Saat kaç? Saate bakayım. Ee, saat tam saati. Hüseyin tam saati. İyi tamam bekle bir saniye. Saçımı tarayayım. Mutfakta da tarıyorum ya. Evet ya kıl dökülüyor senin kafandan. Ne yapayım yani? Neyse boş ver. Bırak. Hadi. Görüşürüz canım. Görüşürüz. Ben kapıyı kapatırım. Sen hiç aşağı gelme. Gelim gelim. Hayır Yaren. Neyse o zaman son bir kez öpeyim seni. İyi tamam. Görüşürüz. Bay bay. Ben yine ara sıra gelirim ha. İyiymiş burası. Ha, buldum beleş yeri. Para da elden. <laughs> Ay dur bekle bekle. Az daha ki unutacaktım çocuğa vereceğim şey ya. Evet şunları da şöyle kardeşim. Hüseyin gözlerini kapat. Ne işin ya? Ver lan. Ver. Bakayım. Ne koydun? Bir şey yok. Hadi çık. Hadi git. Hadi. Bay bay. Bay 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 bay. Öpmeye doyamadım. Tövbe tövbe. Ay gidiyor. Ben de aşağıdan bakayım bari. Şuradan şöyle. Videomuzun sonuna geldik. Videomuz birazcık kısa oldu ama kardeşim gidiyor diye kısa çektim arkadaşlar. Normal çok uzun bir vlog çekerdim zaten bundan sonra. Konuşamadım. Zaten bundan sonra çok uzun bir e, videomuz gelecek arkadaşlar. Bu arada parti yapacağım. İsteyenler partime gelebilecek arkadaşlar. Yani e, karakter bilgilerinizi videonuza koyup gelebilecek. Her neyse arkadaşlar ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Burada edit yarışması yapacağız parti için arkadaşlar. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, sizin kafanızı şişirmek istemiyorum. Bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve fikirlerinizi bilmem için yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok ama çok ama çok seviyorum. Hepinize tek tek teşekkür ederim on abone olacağımız için. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.